Sayın Rektörüm, Sayın Kayseri Gazeteciler Cemiyeti Başkanım, Sayın Rektör Yardımcılarım, saygıdeğer öğretim üyeleri, değerli konuklar ve basınımızın kıymetli temsilcileri. on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü münasebetiyle düzenlediğimiz Erciyes Üniversitesi iki bin yirmi dört yılı değerlendirme toplantısına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Saygıdeğer misafirler, şimdi konuşmalarını yapmak üzere Erciyes Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın Fatih Altun'un kürsüyü teşriflerini arz ediyorum efendim, buyursunlar.
Evet, saygıdeğer rektör yardımcılarım, genel sekreterim, Kayseri Gazeteciler Cemiyeti Başkanımız, saygıdeğer senato üyelerimiz, basınımızın siz değerli güzide mensupları, özellikle Erciyes Üniversitemizin geleneksel olarak düzenlemiş olduğu on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü münasebetiyle de sizlerle beraber olmaktan dolayı çok mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz öncelikle. Bir kurumun daha güçlü olması, marka değerinin daha da yükselmesi, aslında kurumsallaşma anlamında yapmış olduğu faaliyetler ve adımlar, devamında da Kayseri'de kendi ilinde gerek bürokrasi ile, bürokratlar ile, gerekse basınımızla, sos-, e, sivil toplum kuruluşları ile olan ilişkisinin yüksekliğine bağlı orantılı bir şekilde artış göstermektedir. O nedenle bu düşünceye sahip olan Erciyes Üniversitesi olarak yöneticiler, biz her daim bu konularda sağlıklı adımlar atmaya ve bu süreçlerde yaptığımız çalışmalarımızı mutlaka paylaşmaya ve sizlerle beraber ortak projelerde buluşma yollarına gayret ediyoruz. Tabii üniversitemizin geldiği an itibariyle bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında kurulmuş bir üniversite, kırk altı yaşındayız. kırk yedi yaşına doğru, e, adım atmaya başladık. Gerçekten köklü gelenekleri olan, kendi içerisinde fakülteleriyle her daim güçlü olan bir üniversite olma yolunda ilerlemeye devam ediyoruz. Aslında süreçlerde sizleri çok uzun uzun meşgul etmek, sıkmak istemem ama birkaç noktada bazı paylaşımlarda da bulunmak istiyorum. Özellikle üniversitemizin eğitim öğretim süreçlerine baktığımız zaman aslında Erciyes Üniversitesi'nin birçok mezunlarının sadece ülkemizde değil, yurt dışında da birçok önde gelen firmalarda etkin görev aldığını ve insanlığa hizmet ettiğini görebiliyoruz. Bu da bizim çok önemli bir gurur kaynağımızdır. Aynı zamanda bu öğrencilerimizin daha sonraki yıllarda lisansüstü ve doktora çalışmaları ile akademik hayatta olmaları da bizim çok ciddi bir insan kaynağımızı oluşturmaktadır. O nedenle eğitim öğretim süreçlerinin değerlendirilmesi, burada kalite süreçlerine dahil olmamız, aslında öğrencilerin bunu fark etmesi ve bunun içerisinde ilerlememiz son derece önemlidir. Çünkü bir üniversitenin kalitesi aynı zamanda sahip olduğu öğrencilerin sıralamadaki yerleriyle de ilgili olmaktadır. Biz bu konuda da gerçekten üst düzey öğrencileri son dönemlerde ilk beş binden, ilk binden öğrenci alma yönünde, e, faaliyetler içerisindeyiz ve onların da sonuçlarını almaya başladık. Özellikle Erciyes Üniversitesi Vakfı'nın bu manadaki aktif çalışmaları ile biz öğrencilere burslar sağlamak, çeşitli imkanlar sağlamak suretiyle bu sayıları zaman içerisinde daha da artırmak istiyoruz.
Ar-Ge faaliyetlerine geldiğimiz zaman Ar-Ge süreçlerinde üniversitemizin özellikle ulusal boyuttaki başarıları her daim zaten konuşulmaktadır. TÜBİTAK'tan almış olduğumuz ödüller, YÖK ödülleri, TÜBA, TÜSEB ödülleri gerçekten üniversitenin gücüne her daim güç katmaktadır. Burada saygıdeğer akademisyenlerimizin de bu emeklerinin karşılığı olması nedeniyle huzurlarınızda ödül alan almayan, Ar-Ge süreçlerinde aktif olarak çalışan hocalarımıza ayrı ayrı ben teşekkür etmek istiyorum. Tabii uluslararasılaşma noktası aslında bir üniversitenin dünya çapındaki marka değeri için son derece önemlidir. Burada şehriyle bütünleşik olarak, barışık olarak hareket etmemiz aslında bu başarıların ortaya çıkmasındaki en önemli etkenlerdir. Özellikle birçok projede aktif olarak görev alan Erciyes Üniversitesi akademisyenlerinin tabii ki son dönemde Avrupa Araştırma Konseyi tarafından yapılmış olan değerlendirmelerde ve verilen proje süreçlerinde iki bin yirmi dört yılında bir tane üniversiteye bu projenin verilmesi de bizim için farklı bir gurur kaynağı olmuştur. Ve bu üniversitenin Erciyes Üniversitesi olması, ben bunun tesadüf olduğunu düşünmüyorum ve zaman içerisinde de bunun sürdürülebilir bir şekilde artırılarak devam etmesinden yanayız. Çünkü uluslararasılaşmada sadece uluslararası öğrenci boyutuyla var olan Erciyes Üniversitesi'nin Ar-Ge süreçlerinde, araştırma süreçlerinde de buralarda olabilmesi bence son derece önemli bir başlık olarak karşımıza çıkmaktadır. Ben burada saygıdeğer hocamıza bu başarısından dolayı çok teşekkür ediyorum. İlk etapta iki milyon euroluk bir fonun direkt tek paydaş olarak Erciyes Üniversitesi'ne aktarılacak olması da bizim için son derece önemli bir gurur kaynağı olmuştur. Tabii Erciyes Üniversitesi'nin kurumlarla yapmış olduğu işbirlikleri de çok önemli yer almaktadır. O işbirliklerimizde ortak projelere girmek, ortak eğitim öğretim faaliyetlerinde olma yönünde de birçok kurumlarımızla işbirliği protokolleri imzalıyoruz. Bunlar da aslında bir üniversitenin kurumsallaşması için son derece önemli olan adımlardır.
Biz özellikle üniversitemizin kurumsallaşması noktasında da çeşitli koordinatörlükler kurmak suretiyle aslında bu yapıyı daha da güçlendirerek Erciyes Üniversitesi'nin büyük gücünü daha da güçlü hale getirmek için adımlar atma içerisinde oluyoruz. Özellikle son dönemde kurumsal iletişim koordinatörlüğü bence bu koordinatörlükler içerisinde dikkate değer olan bir koordinatörlüktür. Bütün sürecin oradan yönetilecek olması, sizlerle diyalog kurmada, bir araya gelmede, program yapmada daha etkin olarak görev alacak olması aslında kurumsallık için son derece önemlidir. Tabii biz bu koordinatörlüğün yanında mutlaka öğrenci koordinatörlüğü olarak, öğrenci dekanlığı olarak, araştırma koordinatörlüğü, araştırma dekanlığı olarak, özellikle sağlıklı spor dostu kampüs koordinatörlüğü olarak, çünkü bizim ülkemizde özellikle son dönemde gençlerimizin birçok konulardaki sportif faaliyetlere yönlendirilmesinin de çok olumlu sonuçlarını görüyoruz. Bu doğrultuda da özellikle YÖK Başkanımızın ortaya koymuş olduğu e, spor dostu kampüs e, süreçlerinde de Erciyes Üniversitesi dört buçuk milyon metrekarelik yeşil bir kampüsü ile bu alanlarda da kendini her daim ispatlamak ve önlerde olmak durumundadır. Tabii kampüsü konuşurken uluslararası ödüllendirmelere baktığınızda son dönemde özellikle Green Metric süreçlerinde Türkiye'de üçüncü, dünyada seksen beşinci sırada yer almamız, bunun gibi yüksek öğretim kurumlarının e, sıralama değerlendirmelerinde özellikle birçok parametrede ilk beş yüzde olmamız aslında üniversitemizin ilk beş yüze kök salması anlamına da gelmektedir. O nedenle biz hedef olarak ortaya koyduğumuz ilk beş yüzde üniversite olma, dünya çapında ilk beş yüzde üniversite olma yolunda da gerçekten sürekli parametrelerimizin yükseldiğini görmekteyiz. Aslında ulusal boyuttaki araştırma üniversitesi sıralamalarına baktığınız zaman devlet üniversiteleri arasında sekizde olmamız ve araştırma üniversitesi sıralamasında bizden geride olan üniversitelerin bu sıralamalarda beş yüzler içerisinde olması da zaten bizim dikkatimizi çok çekmektedir. Onun için gerekli bilgilendirme ve kanıt oluşturma suretiyle üniversitemizin yüzde yüze yakın, yakın parametrelerde ilk beş yüzde olması için de çok bir mesafemiz kalmadığını ifade etmek istiyorum. Aslında bu da şehrimiz ve ülkemiz için çok önemli bir gurur kaynağıdır.
Tabii kampüsümüzde fiziki olarak bazı düzenlemeler, değişiklikler de ihtiyaca binaen yapılmaktadır. Özellikle acilimizin açılmış olması ki sağ olun sizlerle beraber o açılış programında bulunduk ve şu anda yaklaşık iki aydır hizmet vermeye devam etmektedir. Aslında acille birlikte e, diş hekimliği fakültemizin ek binası da e, Şubat sonu gibi planlama olarak, inşaat olarak tamamlanmaya ve muhtemel Nisan-Mayıs içerisinde de hizmet vermeye başlayacaktır. Aslında ben burada başta Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür etmek istiyorum. Özellikle Strateji Bütçe Başkanlığı üzerinden ihtiyacımız olan gerekli kaynağın sağlanması ve yaklaşık dört yüz milyon T L'lik bir e, maliyete sahip olan e, diş hekimliği ek hizmet binasının bu manada da açılacak olması şehrimiz için de çok önemlidir. Çünkü burada e, mevcut ünit sayısından dolayı e, ünit başına düşen ortalama nüfus on binlerde iken bu rakamın açılmasıyla birlikte yedi bin sekiz binlere kadar çekilecek olması aslında randevu sistemi ve sıra sisteminde de çok rahatlatıcı bir sonuç ortaya koyacaktır. Ben bu nedenle de katkılarından dolayı çok teşekkür etmek istiyorum. Gerek Cumhurbaşkanlığına, gerekse Strateji Bütçe Başkanlığına bu hizmetlerinden, bu desteklerinden dolayı teşekkür etmek istiyorum. İnşallah bu tesisimizi de e, hizmete açacağımız gün yine beraber olacağız. E, o günleri de e, canı gönülden görmek istiyoruz. Güzel, sağlıklı hizmetler verecek düşüncesiyle hareket edeceğiz. sekiz yüz yataklı birinci etap hastane projemizde de proje ihalemizi tamamladık. Bu proje yapım ihalesinde muhtemel önümüzdeki iki hafta içerisinde gerekli değerlendirme sonucunda biz bunları ilan etmiş olacağız. Sözleşme imzalayacağız. Bu hastanemizin projesi yaklaşık dokuz aya on aya yakın bir süreyi kapsıyor. Çok kapsamlı bir proje olmasından dolayı. Bu hastanemizin projesi yapıldıktan sonra da inşaat yapım ihale sürecine dahil olacağız. üç yüz kırk milyon dolarlık bir yatırım olarak, bir devlet yatırımı olarak karşımıza çıkıyor. Burada yine Cumhurbaşkanımızın Kayseri'nin ihtiyacı olan bu hastane içinde, üniversite hastanesi içinde destekleri bizler için çok kıymetlidir. Yine huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. Çünkü üniversitemizde tek kalemde şu ana kadar yapılan en yüksek maliyetli projedir.
üç yüz kırk milyon dolar şu anda on iki milyar T L civarında bir maliyeti ortaya koyacaktır. Böyle bir projenin onaylanmış olması, yapılacak olması da aslında gelişen, büyüyen Kayserimizin bundan sonraki sağlık süreçlerinin planlanmasına da son derece olumlu katkılar sağlayacaktır. Bu hastanenin bir özelliği de şehrimizde depreme karşı hazır olarak yapılacak sismik izolatörlü olan tek bina olacaktır. Yani deprem anında deprem etkisinin hissedilmediği, hatta uygun bir ifadeyle ameliyat yapılırken ameliyatların kesintiye uğramayacağı çok modern ve kendisinde enerjisini, e, tekrardan, e, üreten, dönüşüm anlamında birçok konularda dönüşüm içerisinde olan yeşil bir proje olarak karşımıza çıkacaktır. Tabii bu süreçleri bahsederken özellikle bizim dijitalleşme anlamında da çok ciddi adımlarımız söz konusudur. Özellikle bütünleşik kalite yönetim sistemini on ikinci Kalkınma Planı'na uygun olarak planlarken orada tamamıyla verileri dijital olarak artık fakültelerde, bölümlerde, birimlerde girebilmemiz de aslında bizim üniversite olarak önemli bir adım attığımızın göstergesidir. Biz sadece bu alanlarda dijitalleşme olarak değil, özellikle yapay zeka alanında, büyük veri işleme alanlarında, e, yapay zeka araştırma merkezinden mühendislik fakültemize kadar birçok alanlarda etkin olarak çalışmalar içerisindeyiz ve savunma sanayindeki birçok kurum ve kuruluşlarla da işbirliklerimiz etkin olarak devam etmektedir. Tabii tek kaygımız üniversitemizin şehrimize daha çok katkı sağlayabilmesidir. Bunu yaparken de elde ettiğimiz başarıları sıralamakla sizi ben aslında çok da meşgul etmek istemiyorum. Biz bunları öyle bir durumda değerlendirmek istiyoruz ki sayısını artıralım, marka değerimiz, kalitemiz yükselsin istiyoruz. Ancak bunları biz tek başımıza yapmıyoruz. Erciyes Üniversitesi Kayseri bürokrasi ile Kayseri'de gerçekten başta Sayın Valimiz olmak üzere Büyükşehir Belediye Başkanlarımızla, belediye başkanlarımız, kurum müdürlerimizle, sivil toplum kuruluşlarımızla, siz saygıdeğer basınımızla sürekli sağlıklı veri ve bilgi aktarmak suretiyle işbirliği içerisinde olmamız aslında bizim en önemli hamlemiz olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü biz beraber daha güçlü oluyoruz. Beraber daha ciddi ses getiriyoruz. O nedenle bazen e, Birçok üniversite rektörleriyle yapılan toplantılarda özellikle son dönemdeki aldığımız başarıları bana sorduklarında ben tek bir cümle kuruyorum. Kayseri'de hayırseverlerimizin varlığı, Kayseri'de bürokratlarımızın bir ihtiyacımız olduğunda sahiplenmesi, Kayseri basınının da her daim bize destek olması bizim bu gücümüzü ortaya koymaktadır. O nedenle ben bu başlık içerisinde de tabii ki hayırseverlerimize ayrı bir parantez açmak isteriz. Çünkü her daim ihtiyacımız olduğunda sadece fiziki alan olarak değil, demirbaş olarak tıbbi cihazlardan tutun da birçok fakültemin ihtiyaçlarında, laboratuvar malzemelerinde her zaman yanımızda olmaktalar. Özellikle robotik cerrahiye bir parantez açmak istiyorum. Bakın şu anda iki yüz yirmi beşe yakın bir yıl içerisinde ameliyat gerçekleştirildi. Demiryaka Holding çok ciddi bir rakamda robotik cerrahi üniversitemize kazandırdı. Ben kendilerine huzurlarınızda tekrar teşekkür etmek istiyorum. Ankara'nın doğusunda robotik cerrahi ameliyatı yapan tek üniversiteyiz. Ve bu ameliyatlar, geçen bununla ilgili bir lansman toplantısı da yaptık. İnanın toplam iki yüz yirmi beş ameliyatın yüz doksan altı tanesi kanser ameliyatı, bu cihaz olmasa bu ameliyatı yapamaz diyen bir çalışma grubu arkadaşımız var burada. Ve onlarla beraber biz bunu değerlendirdiğimizde biz hayırseverimizi de davet ettik. Hayırseverimiz o kadar mutlu oldu ki alınmış olan bir cihazın layıkıyla hakkıyla hizmet ediyor olması, insanlara sağlık ve şifa dağıtıyor olmasından dolayı ekstra bir memnuniyetini ortaya koymuş oldu. Aslında bu da bizim onlara verdiğimiz bir değerin göstergesidir. Ben bu başlıklar altında sizlere genel bir değerlendirme yaparken tabii ki Üniversite F M olarak da doksan sekiz nokta üç, o da aslında bizim bir ihtiyacımızdı. Televizyon noktasında da faaliyetlerimiz devam ediyor. Burada organize sanayi yönetiminin katkılarından dolayı ben çok teşekkür etmek istiyorum. Onların bu destekleri sayesinde ciddi rakamları biz burada aktif olarak öğrencilerimizin eğitim öğretimlerine sunmuş olduk. Bu destekler de bizim için son derece önemlidir. Biz bunları artırmak istiyoruz.
Daha güçlü olmak istiyoruz. Marka değerimizi daha da yükseltmek istiyoruz. Bu doğrultuda da ben ve rektör yardımcısı, e, genel sekreter, genel sekreter yardımcıları, saygıdeğer senato üyelerimiz, dekanlarımız, müdürlerimiz, inanın gece gündüz demeden her daim canla başla çalışmalar içerisinde olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Tekrardan on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nüzü kutlamak istiyorum. Sağlık, sıhhat içerisinde güzel hizmetlerin yapıldığı bir yıl geçirmeyi arzu ediyoruz. iki bin yirmi dörtte zirve olduk. iki bin yirmi beşte zirvede kök salmak istiyoruz. Oralarda kalıcı olmak istiyoruz. Bu doğrultuda da sizlerin desteğiyle bunları rahatlıkla başaracağımızı ifade ederek tekrar katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Ayrı ayrı saygılar sunmak istiyorum.
Evet saygıdeğer misafirler, şimdi konuşmalarını yapmak üzere Kayseri Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Sayın Metin Kösedağ kürsüye davet ediyorum. Buyursunlar efendim.
Sayın Rektörüm, kıymetli hocalarım, cemiyetimizin bir önceki dönem başkanları ve kıymetli meslektaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Tabii ki Erciyes Üniversitemizin her yıl geleneksel olarak on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü münasebetiyle bizi bir araya getirmesinden dolayı kendilerine, hocam, e, rektörümüz başta olmak üzere bütün ekibine teşekkür ediyorum. Tabii ki yıllardan beri kırk beşinci yılını kutlayan, daha doğrusu Kayseri Gazeteciler Cemiyeti, bu süre zarfı içerisinde en büyük destekçisi Erciyes Üniversitesi olmuştur. Tabii ki bunların başında da paydaşlarımızdan biri olan Erciyes Üniversitesi İletişim Fakültesidir. Bu anlamda işbirliklerimiz her geçen gün daha da artarak devam ediyor. Ee, fazla sözü uzatmak istemiyorum. Tabii ki son olarak da Erciyes Üniversitemizin uluslararası ve ulusalda gösterdiği başarılardan dolayı çok memnunuz, gurur duyuyoruz. Çünkü Araştırma Üniversitesi olması hasebiyle her zaman göğsümüzü kabarmıştır. Bugün de e, bizi burada ağırlamak zerafeti gösteren Sayın Rektörümüz ve hocalarımıza teşekkür ediyoruz. Hepinize saygılar sunuyorum.